Arkadaşlar bugün süre gözüm hapishane kur, kuracağız. Gördüğünüz gibi böyle hapishane suçları yakalayacağız. Suçlu atacağız. Öyle öyle gelişeceğiz arkadaşlar. Yerimizi güzel. Hemen içeriği göstereyim. Aç bakayım. Ben de oyuna daha yeni girdim. Arkadaşlar böyle spor yapabiliyor. Suçlularımız burada telefon konuşabiliyor yakınlarıyla. Yani böyle yap şeyleri var. Zindanları var. Burada <laughs> ne bileyim yemekhanesi var. Burada düş yeri var suçların. Böyle arkadaşlar. Burada da oturabiliyor, yemek yiyebiliyorlar. Arkadaşlar videomuza hızlı bir şekilde başlayalım. İlk, ilk başta arabayla yakalayacakmışız. Evet. Hemen, hemen arabamızı sürelim ve üf. Haydi şehire doğru gideceğiz de. Tren var. Heh, tamam. Şehre doğru gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Gidemiyoruz. Gidiyoruz. Evet. O zaman ben şehre doğru gideyim. Burada arkadaşlar prisonerist var. Yani suçlular var arkadaşlar. Evet arkadaşlar şehre gelmiş durumundayız. Oo, hırsız var, hırsız var. Gelin bakayım. Siz gamestartmt'den kaçacağınızı mı sanıyorsunuz? Gel bakayım Karamin Aris. Sen kime şey yapıyorsun kardeşim? Değilse de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Elinizi hemen yakalayalım bunu. Gel bakayım. Neyin hırsızsınız siz? Abi kaçıyor, hırsız kaçıyor. Kaçıyorlar. Evet arkadaşlar bir suçlumuzu yakaladık. Şimdi onu arabaya bindirdik. Haydi bakalım suçluları götürüyoruz arkadaşlar. Bir suçlumuzu yakaladık arkadaşlar. Şehri suçlular basmış. Ama gamestartmt suçları yakaladı. Suçluyu yakaladı da çıkabiliriz. Evet gidiyoruz. Burada gördük yemeği pes var arkadaşlar. Arkadaşlar birinci suçlumuzu gördük, yakaladık, hemen götürüyoruz birinci suçlumuzu. Nereye bakayım sen? Açın kapıları. Arkadaşlar hemen suçlumuzu buraya bırakalım. Gördüğünüz gibi artık birinci suçlumuz burada gördüğünüz gibi. İlk suçlumuz uyuyor. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. O zaman suçları yakalamaya devam edeyim. Uy arkadaşlar suçlara bakın ha ya, suç dolu. Gel bakayım sen. Evet arkadaşlar ikinci suçlumuzu yakaladık. Nereye gidiyorsunuz siz? Pistol. Ar- arkadaşlar bunlar evi soymuş ya. Kız kaçtı. Gel bakayım. Sen ne? Sen evi, evi soyabileceğini mi sanıyorsun? Orada gamestartmt var koskocaman. Al bakayım. Arkadaşlar arabaya bindirdik gördüğünüz gibi. Artık gidelim bakalım. Suçlu dolu burası arkadaşlar ya. Köy, köy soyuyorlar arkadaşlar. Pis hırsızlar. gamestartmt ona izin verir mi arkadaşlar? Tabii ki vermez. Evet, çok iyi bir dönüş yapıyoruz. Yap bakayım. Üf. Mükemmel bir dönüş. Sabah oluyor. Az kaldı arkadaşlar. yirmi lira kazandım tam tamına arkadaşlar. İkinci suçlumuzu hemen götürdük gördüğünüz gibi.
Hemen. Gel bakayım sen suçlu. Evet, suçlumuzu aldık. Gördüğünüz gibi hapishanemize koyuyoruz. Gel bakayım sen. Bak. Bak arkadaşın o senin bak. Yan yana uyuyun hadi. Kaçış planları yapmayın da aklınızı alırım sizin ha. Evet arkadaşlar, gizli suçlarımız burada yemek yiyor. Üç tane suçlumuz var. Yiyin bakayım yemek. Burada o da yemeğini alıyor çok güzel bir şekilde. Oo diş. Aa, ne yapıyorsun be? Tuvaletini mi yaptın arkadaş? <gasps> Buraya tünel açıyorlar. Arkadaşlar kaçabiliyorlarmış valla. Hırsızlar kaçabiliyor. Tünelleri kapatmanız lazım. Tehlikeli. Kız bak kaçamazsın. Ya yaptığın işin ayıp ya. Yemeğinizi çöpe atın arkadaşlar bakın. Ya tünel açmayın arkadaşlar. Tamam iyi. Ay, kaçmaya çalışma diyor ki ben buradan kaçarım diyor. Kaçamayacaksın Timi. Allah Allah. O zaman suçları yakalayıp geleyim. Arkadaşlar burada tam tamına artı dört kişi. Oo, spor mu yapıyorsun Timi? Üf be, kas yapıyorlar. Diyor ki ben polislerden akşam kaçacağım diyor. Kaçamayacaksın Timi'ciğim bak. Kaçamayacağım diyorsun ve evet kaçamayacaksın polisler. Arkadaşlar şimdi oyunda böyle bir şey var. Yer yapabiliyorsunuz asfalt falan. Böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Bir de çalışan tutabiliyorsunuz. Ben güvenlik tutuyorum arkadaşlar. Kaçamayın diye. Bakın güvenliklerimiz tutulmuştur. seksen yüz T L şey tamam. beş yüz T L beş yüz elli T L tamam. Artık güvenliğiniz var. Oradan kaçamazsınız. Bak. Polisimiz bizim yerine temizliyor. Cem de temizlemiyor. Aa, biri kaçmış. Polis. Polis görevini yap. Polis görevini yapmıyorsun. Bir, bu iki kişi kalmış. Arkadaşlar kaçıyorlar her yerden ya. Al, alın size bir tane daha tutuyorum, alın. Kaçmayın yeter. Kaçmayın. Arkadaşlar kaçıyorlar çok pis ya. İki tane güvenlik var. Bak artık kaçamayacaksınız. İki tane güvenliğimiz var arkadaşlar. Çok güvenli bir yer. Biri dışarıda, biri içeride. Bir tane daha tutalım, para gelsin de tutalım. Annesi arkadaşlarıyla konuşuyor. Yok kapıyı çaldım diyor anne. <laughs> Ne yapacak kızım kapıyı çalıp? Timi aferin uslu çocuk, uslu çocuk, uslu çabuk. Serbest zaman. Bedava zaman arkadaşlar, serbest zaman diyebilirsiniz ona. Yani öyle güzel bir oyun, açıklama kısmında linki de bırakacağım. Arkadaşlar bakın güzel kollayın bunlar. Ha, tamam bir tane daha güvenlik tutuyorum. Kaçmayın bak.
üç tane güvenliğimiz var arkadaşlar. Yani buradan kaçamazsınız arkadaşlar. üç güvenlikli bir yer. Her yeri denetleyin. Kaçmalarına izin vermeyin. Evet arkadaşlar, o zaman bayağı bir suç alıp geliyorum. A- arkadaşlar biz kadar üç yer var. Orada dört, dört kişi yatacak da nasıl yatacak arkadaşlar? dört kişi var orada. Ama hapishaneyi büyütelim bakalım. Şimdi hapishanemizi büyütmek istiyorum ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben hapishaneyi büyüteceğim. Böyle bırakmayacağım. Yani nereyi silsek bekleyin bir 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 bir. Burayı silek bir. Next diyelim. Romeo. Sil sil. Ha tamam, burayı sil. İyi. Şimdi kamera diyoruz. Tamam. Şimdi cancel diyelim. Hop, silmeden kalk bakayım sen. Yaz bir böyle bir kuralım bakalım artık oraları bir güzel. İnşaat modunu al. Ka- kamerayı kapat. Cancel de. Evet arkadaşlar, ben onu kurayıp geleyim, hapishanesi size göstereceğim. Evet arkadaşlar, hapishanemizi böyle yaptık. Hemen size göstermek istiyorum. Şu an tam tamına beş kişi var gördüğünüz gibi. Böyle bir oda yaptım. Gördüğünüz gibi böyle yerleri döşedik. Gördüğünüz gibi böyle tuvaleti var. El yıkama yeri var. Böyle bir koridor var. İki kapı arasına geçen. Böyle güzel bir iki tane oda yaptım. Buraya da bir koridor. Da buraya altı kişi rahatlıkla sığabilir. Gördüğünüz gibi çok elli T L veriyor yani. Arkadaşlar biraz daha büyüteceğiz. Kocaman bir yer yapalım hemen burayı. Hemen büyütelim sizler için. Şimdi buranın devamının gelsin diye istiyorum. Direkt arkadaşlar böyle, e, burayı açarsanız hırsızlar buraya kaçar yani. <laughs> Yani size böyle diyeyim ben. Gerçekten kaçıyor arkadaşlar. Ben yapmıştım, kaçtı gerçekten de. Yani üzülmenizi istemem sizin de. Kaçıyorlar arkadaşlar. Durmak bilmiyorlar, kaçıyorlar valla. Tamam. İki, iki kere tıklayınca niye bende oluyor? Şimdi buraya ikili yatak yapacağım diyecektim de. İkili yapalım buraya. Aklıma daha iyi fikir geldi arkadaşlar. Şimdi burayı ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Burayı şey yapacağım ben ya. Evet buldum arkadaşlar ne yapacağım. Buraya gördüğünüz gibi burada güzel bir buldum. Buraya gördüğünüz gibi buraya güzel bir ne yapak ne yapak ne yapak. Tabii ki oraya güzel bir ne yapak <laughs> bilmiyorum ne yapalım. Tamam bekleyin arkadaşlar. Ben bir şey bulacağım buraya yapacak. Ah tamam an bir dakika buldum. Duş yeri yapalım diyorum. Nasıl fikir? Bence gayet güzel bir fikir.
Duş alamıyorlardı. Artık duş rahatlıkla alabilecekler. Gördüğünüz gibi iki tane duş yerimiz var. Böyle kapattık mı on numara beş yıldız. Kaçmasın hırsızlarımız diye böyle burayı da kapatalım, gayet gayet güzel bir şekilde yap. Tamam. Artık böyle güzel bir şey yaptım gördüğünüz gibi. Yani. <laughs> Biraz saçma olacak ama böyle bir şey yapacağım. Burayı iki, iki tane suçlu yatabilecek. Böyle iki tane yeri var. İki, iki suçlu iki yer. Bence gayet mantıklı. Oraya ne bileyim el yıkama yeri, tuvalet koyacağım buraya. <laughs> Daha tuvalet koyacağım. Gayet güzel oldu bence. Hani girelim, böyle şeyimiz var da buraya geçiş nasıl yapılacak onu düşünmemişiz. Tabii ki buraya geçişimiz böyle. Onu kırıyoruz o kapıyı gördüğünüz gibi. Next. Evet. Buraya gördüğünüz gibi sattık arkadaşlar. Artık buraya kolaylıkla geçiş yapılabilecektir. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir geçişimiz yapılabilecek. O zaman ben burayı suçlu doldurup taşıyayım. Geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün videonun yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. Biriktiriyoruz biriktiriyoruz, dokuz kişi falan filan oluyor. Nasıl arkadaşlar, batıyorsunuz böyle bir oyun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Benimle kalın.